Mutlu günler. Saffet Akyüz'le Futbol Gündemi programıyla gününde ve saatinde karşınızdayız. Evet, Türkiye Profesyonel Futbolcular Derneği Başkanı Saffet Akyüz'le beraberiz. Başkanım merhabalar.
Merhaba.
Dün oynanan karşılaşmaya baktığımızda Galatasaray Avrupa'dan artık önce Şampiyonlar Ligi'nden ardından da Avrupa Ligi'nden elendi ve Sparta Prag deplasmanda 4-1 mağlup oldu. Karşılaşma öncesinde konuştuklarımız var, sonrasında konuştuklarımız var. Nasıl bir karşılaşma izledik hocam? Bu mağlubiyetin faturası kime çıkar?
Evet. Şimdi tabii ki ilk maça başlamak gerekiyor. Aslında ilk maçta daha iyi bir skor alabilir miydi Galatasaray? Buna bakmak lazım. İlk maçta da Prag takımı öyle kolay bir takım olmadığını bize burada gösterdi. Yani oyuncu grubu olarak baktığımızda Prag takımından bir tane oyuncuyu tanımıyorduk. Ama bundan sonra tanıyacağız. Sanırım bir sağ beki daha iyi aşama yapacak gibi. Buradaki maçı aslında bizi çok zorladılar. Galatasaray maçı kazanmak için de çok özverili oynadı. Yani iyi ve güçlü takımlar veya güçlü insanlar bir şeyi elde ederken, yaparken kredi kullanmaması gerekiyor. Galatasaray bence ilk maçta çok kredi kullandı. Yani <clears throat> maçı kazanabilmek için, avantaj elde edebilmek için kendini çok yordu. Hatta lig maçında bunun yansımaları olur dedik. Çok kolay bir Ankaragücü maçı oynadı. Oraya döndüğümüzde de Prag takımına baktığımızda son 8 hafta bütün maçları kazanmış. İçerideki 8 hafta yani veyahut da içerideki oynadığı tüm maçları da kazanmış. Şimdi ben maçı izlerken şuna dikkat ettim. Yani Galatasaray nasıl bir strateji olacak? Çünkü biz Şampiyonlar Ligi'nde...
Ligde 8'de 8 hocam.
Evet, son.
Ligde Sparta Prag 8'de 8.
Evet. Şimdi son maçlarda Galatasaray özellikle Avrupa Şampiyonlar Ligi maçında da dirayetli oynadı. Yani United'a da gittiğinde, Bayern'e de gittiğinde kendi oyununu oynadı. Fakat ikili maçlarda biraz daha stratejik olmak lazımdı. Yani Galatasaray oraya bir avantajla gitti. Üstelik geçmiş dönemlerde olan bu deplasman gol avarajı da yoktu. Yani Prag'ın eleyebilmesi için mutlaka iki gol atması gerekiyordu. Yani sanki burada Okan Hoca <clears throat> bunu yani göz ardı etti. Ben ilk 10 dakikada baktığımda neden Galatasaray takımı hücum yapmak, baskı yapıp rakibin bir an önce topu oyuna sokmasıyla ilgili arzulu oynamasına ben çok anlam veremedim. Nihayetinde de önde olan 1-0 önde avantajla başlayan bir takımın kontradan gol yemesi de Galatasaray'a yakışmadı. Bu anlamda stratejik olarak zaten üstünlüğünü kaybetti. Şanslıydı.
Güzel bir yan toptan gol buldu ve yine dengeyi yakalamasından sonra da, ama ben Prag takımını incelediğimde oyunu çok basit oynayan, özellikle savunmayla orta saha oyuncularının yani arasına çok rahat sızan ve final paslarını çok hızlı ve çabuk oynayan bir Prag takımı vardı. Nihayetinde de aslına baktığımızda, dünkü objektif olarak baktığımızda Galatasaray takımı dün takım olarak iyi oynamadı. Takım boyunu dengede tutamadı. 4-5 tane kontra pozisyon yedi. Bekleri, rakip takımın bekleri, özellikle o bonus kafalı oyuncu en az 20 defa bindirirken <clears throat> bizim beklerimiz, iki bekimiz de stabil kaldılar.
Preciado.
Hiç öne çıkamadılar. Kimler özellikle Torreira, yine dünkü maçta da Torreira, Kerem Demirbay da çok isteneni veremediler. Hem hücumsal veremedik hem de savunmasal olarak da veremedik. Ama bence burada en önemli konulardan bir tanesi, Galatasaray takımı özellikle üst seviyede oynamaya başladığı zaman her şey önemli ve değerli hale geliyor. Zaman, alan, takım bütünlüğü, takım boyu. Yani ben Icardi'nin son 5 haftadır işte bir şekilde yürüyerek gol atması, hocanın ona ihtiyacı olduğu için idare etmesi ve oyundan çıkarmaması anlamında baktığımız zaman büyük bir sorun olarak görüyorum Icardi'yi. Çünkü yani Icardi dünkü oyunda da birkaç tane pozisyon getirdiler ona. İşte dokunamadı, kafayı vuramadı, geç kaldı. Yani fiziksel olarak ve bu sorunu, alternatifsizliği var Icardi'nin, dokunulmazlığı var. Yani Okan Buruk'un bence en önemli sıkıntısı Icardi'ye nasıl bir çözüm bulacak? Yani bunu acaba konuşup ikna edebilecek mi?
Suratından da anlaşılıyor Icardi'nin.
Ha, mutsuzluğu var, o kesin.
Evet.
Ama bunu şuna da yorabiliriz. Yani uzun süredir kendi başına gol atamıyor. Yani penaltıyla atıyor. Öyle bir şey yapıyor. Eski Icardi değil. Ya da attığı golü vermedi. Geçen hafta mesela attığı golü verselerdi birazcık daha özgüveni artacaktı.
Evet.
Ama zaten alternatifi yok ve dünkü maçta da yani 1-1'den sonra da gol atacağı belli olan bir Prag takımına karşı daha hücumsal olarak birlikte hareket eden, kontraya çıkabilen bir Galatasaray oluşturmak isteyebilirdi hoca. Ama arka planda acaba Icardi'yi çıkarırsam Icardi nasıl bir tepki gösterir? Burada maçı kaybedebilirim veya kazanabilirim. Icardi ile de kazanabilirim, Icardi'siz de kazanabilirim. O yüzden Icardi'yi kaybetmemek adına sahada tuttu maç boyunca. Ve nihayetinde de Prag takımı çok iyi kontra ataklarla olayı çözdü. Zaten Kaan'ın atılmasıyla beraber de <clears throat> çok büyük bir avantajı kaybetti. Çünkü 2-1'e geldikten sonra 10 kişi kaldıktan sonra 2 gol atacak, yani uzatmaya da götürseydi Galatasaray bu işi, orada da büyük ihtimalle çok sorun yaşayacaktı ve nihayetinde objektif <clears throat> olarak Prag takımı daha istekli, daha arzuluydu. Galatasaray veya bundan önce Galatasaray ve Türk takımları başarılı olurken zaten domine ederek bunlar olmaz. Yani buralarda takımlar iyi mücadele edecek, beraber hareket edecek ve sonra yani Galatasaray UEFA şampiyonu olduğunda da kimseyi ezerek gelmedi oralara.
Evet.
Yani bir şekilde direnç gösterdi. Kendinden büyük, daha güçlü takımlara karşı özverili, dirençli ve takım olarak hareket etti. Ve nihayetinde UEFA şampiyonu oldu. Bugünkü maçta bunu
Yani siz skor avantajını koruyamadı diyorsunuz Galatasaray.
bence koruyamadı ve stratejik olarak da yani oraya daha kapalı gidip Galatasaray'ın kontra yakalaması gerekirken hadi 0-0 mesela 1-0'dan sonra belki hücum yapabilirsin ama 0-0 iken aslında Galatasaray'ın kontra yakalaması gerekirken evet birazcık o anlamda daha kompak oynaması gerekiyordu.
Oyunu kilitlemesi lazım diyorsunuz.
Biraz da şanslardı. Mesela ilk golde de Muslera çok iyi kapatmasına rağmen ayağın ucundan geçti.
Evet.
İşte ama neticede hiç tanımadığımız oyuncular olan bir grubun bize şunu gösterdi ki aslında futbol 11 kişiyle oynanan ve özellikle buralara geldiğinde de her oyuncunun koşması gereken, mücadele etmesi gereken bir klasman burası. Biz burada her zaman eleştirdiğimiz konulardan bir tanesi şu: oyuncu seçerken biz en güzel, en ismi olan kariyerli oyuncuları seçiyoruz. Prag takımına baktığımızda da Prag takımı kendi ülkesinin en önemli takımı. Bu tecrübeye de sahip. Aynı Galatasaray gibi bir tecrübeli bir takım. Ama oyuncu grubuna baktığımız zaman hepsi daha standart oyuncular ama doğruları oynayan oyuncular gibi geliyor. Yani bizim ülke olarak da buna bir çözüm bulmamız gerekiyor. Yani biz oyuncu seçerken en güzelini almak zorunda değiliz. En yararlı ve en çok aşama kaydedecek oyuncuları bulmamız gerekiyor.
Katkı sağlayacak oyuncunun alınması lazım.
Evet.
Hocam şimdi baktığımızda Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde de mücadele ettiği dönemde sezona çok iyi başlayan bir Galatasaray savunması vardı en başta. Ardından da çok büyük fireler verilmeye başlandı. İşte Bayern Münih maçı yine 70'ten sonra koptu. Orada Galatasaray'ın kendi evinde aldığı bir mağlubiyeti hatırlıyoruz. Ardından işte Kopenhag maçında yapılan kritik savunma hataları tekrardan gelişti ve Galatasaray Şampiyonlar Ligi grubundan elendi. Ardından Sparta Prag'a baktığımızda yine 70. dakikadan sonra, yani 1-1 giden bir maçın Galatasaray gibi büyük bir kulübün bir anda 4-1 kaybetmesi çok normal gelmiyor bana. Yani hoca da yaptığı açıklamada maçın genelinde kendi seviyemizin çok altında oynadık. Bugün bizim kaybetmemizin nedeni sağ bek ve sol bek savunma oyuncularımız değil. Takım olarak kaybettik. Bunun en büyük sorumlusu benim.
Şimdi hoca bu yaptığı açıklamada oyuncuların hatası yok, sağ bek sol bek problemi yok diyor. Ama Galatasaray gibi büyük bir kulüp bu düzeyde gerçek sağ bek ve sol bekle oynamadı. İşte Kaan Ayhan oynadı biliyorsunuz. Kaan Ayhan stoper ve defansif orta saha mevkilerinde daha iyi oynuyor. Sol tarafta Berkan Kutlu'nun performansı zaten dün orta açamayan sol bek olur mu, dribling atamayan sol bek olur mu gibi tartışmaları beraberinde getirdi. Siz Galatasaray savunması ile ilgili neler söylersiniz? Okan Hoca oyuncularına sahip çıktı ama ben de sağ bek ve sol bek konusunda, özellikle savunma tandemi konusunda açıklamalarınızı merak ediyorum hocam.
Şimdi Galatasaray'ın yani savunması sezon başından beri bekler anlamında sıkıntı yaşadığı bir gerçek. Stoperler olarak uyumlu bir işte Nelson, Abdülkadir ve Sanchez iyi bir şeydi. Dünkü maçta mesela baktığımız zaman aslında göbekte de çok açıklar verdik. Ama yine de <clears throat> mücadele olarak stoperlerimiz iyiydi. Bekler baktığımızda hoca mesela aslında bek olarak Kaan'ın yerine mesela Barış Alper'i oynatabilirdi. Oynatmadı. Herhalde daha savunmacı, daha ne yapacağını bilen oyuncuları tercih etme imkanı kendi aklında kullandı. Yani daha savunmacı bir beklerle oynadı ama bunların orijini bek değil. Benim zaten maçta gördüğüm birinci golde mesela yine kontraya çıkarken orta sahada kaybedilen bir top sonucunda rakip takımı çok basit hemen tık diye oynaması sonucunda golü yedi Galatasaray. Yani orada baktığımızda bizim sol bekimiz neredeydi mesela? Ve biz avantajlı durumdayken beklerimizin bu kadar öne çıkması, yerini bırakması doğru mu? İşte bu aslında bizim gördüğümüz sıkıntının başlangıcı bu. Yani stratejik olarak Galatasaray elindeki avantaj yokmuş gibi maça çıkıyor. Yani sanki bir maç oynayacağız, bu maçı kazanırsak Prag'ı eleyeceğiz. Ama aslında biz maçı ilk maçta bir avantaj yakalamıştık. Bu avantajı koruyalım, bir süre koruyalım düşüncesi olur. Veya sen baskı yersin Prag'da ve golü Prag sana atabilir. Ama öyle bir durum yok yani. Yani bizim bu kadar savunmacı bir mantığımızda nasıl bu kadar defo verdik, açık verdik, bunu da anlam veremiyorum.
Evet.
Ve devamında da bu dezavantajı da avantaja çevirip tekrar hemen golü de attık. Yani tekrar dengeye getirdik maçı. Ama işte bizim göz ardı ettiğimiz şey şu. Yani futbol basit bir oyun ve basit oynamakta aslında zor olan da basit oynamakta. Yani Prag takımı birazcık daha basiti ve doğruyu oynadı ve eline gelen imkanları kullandı. Biz maçı alabilir miydik? Bence alabilirdik. Mesela Icardi'nin sağ taraftan Barış Alper'in sert bir pası vardı. Kafayı dokunabilseydi. İki tane topa Icardi Ağır kaldı.
Evet.
Torreira altı pasın orada yine yani bir gol atsa da biz de hepimiz de rahatlasak. Yani Torreira'nın bu kadar da beceriksiz gol noktalarında olması da ilginç bir konu. Bu kadar, evet, bu kadar iyi, özverili, çalışkan bir oyuncunun yani bu kadar isabetsiz bir top.
Ve her maç şut deniyor aslında.
Yani birazcık Galatasaray eline gelen az da olsa fırsatları iyi kullanması gerekiyordu. Maalesef bunu kullanamadı. Rakip takım da geldiği pozisyonların hepsini çok iyi kullandı. Ve nihayetinde de zaten 10 kişi kaldıktan sonra Galatasaray stratejik olarak, beyin olarak yani bu maçı kaybettiğini, hocanın da 10 kişi oynamasına rağmen oyuna bir ofansif oyuncu daha sokması Prag takımının işini çok kolaylaştırdı ve nihayetinde.
Yanlış hamle mi o hocam sizce?
Valla Türk antrenörlerinde bu çok var. Yani Avrupalı antrenörler biraz daha bu konularda sabırlılar. Kalan süreyi çok iyi kullanıyor. Yani golü atacaksan belki 3 dakikada 5 dakika bunu oynayabilirsin ama 10 kişi bir Galatasaray takımı 2 santraforla arkada 3 tane ofansif oyuncuyla oynaması ve ataklara gitmesi, hatta ben bir ara baktım Davinson bile bırakıp gitmeye başladı. Abdülkerim de bırakıyor. Bir kişiyle kaldılar. O yüzden çok doğru bir hamle mi? Canın yanıyorsa ve kaybedecek çok şeyin varsa saldırgan olabilirsin. Ama şunu da söylemek istiyorum. Hakem de yani Anthony Taylor da çok kritik anlarda çok yani özellikle fauller konusunda birazcık şeydi yani sert davrandı yani.
Evet, Barış'ın. Ama mesela hocam şeyi de şimdi tabii çok konuşuluyor Anthony Taylor'ın maça yaptığı müdahaleler ama bazı müdahalelerde de Galatasaray'ın yanında ben çok durduğunu düşünüyorum. Mesela Kaan Ayhan pozisyonunu direkt pas geçti, VAR'dan çağrıldı. Yani o kırmızı kartlık pozisyon.
Ya Kaan Ayhan pozisyonunda tabii ki hamle çok, biz de ilk başlarda ya ne gerek var faul bile değil gibi düşünmüştük ama bayağı bir sert bir hamlesi vardı. Böyle durumlarda aslında oyuncuların biraz daha sabırlı, rakibin hamlesini beklemek gerekiyordu. Kaan gibi tecrübeli bir oyuncunun yapmaması gerekiyor. Bir de tekmeliğinin fırlaması bence burada çok önemliydi.
Evet.
O biraz hakemi etkiledi ve kırmızı kartı verdi ama yine de genel olarak baktığımızda bence de çok sert bir hareketti. Oyuncu ayağını kaçırmasaydı daha büyük sıkıntı yaşanabilirdi. Nihayetinde zaten 10 kişi kaldıktan sonra da Galatasaray bence zaten ilk maçta da direnç olarak çok zorlanmıştı. 10 kişi kaldıktan sonra da bu dezavantajla maçı çevirmesi için Galatasaray'ın büyük bir sürpriz olması gerekiyordu. Yani uzatmaya da götürse uzatmadaki 30 dakikalık süreçte de Galatasaray dayanamayabilirdi. Bizim buradan şunu mesela taraftarlara söylememiz gerekiyor. Yani biz kendi ligimizi Tabii ki Galatasaray sevgisi, Fenerbahçe sevgisi, Beşiktaş sevgisi kendi lokal alanımızda etkilidir ama dünya arenasına çıktığımızda şunu bilmemiz gerekiyor ki bizim futbol değerimiz, futbol etkimiz bu kadar büyütülecek bir etki yok. Bu kadar 60 yıllık, 70 yıllık bir süreçte sürdürülebilir bir başarımız yok. İşte Ligine taşıyıp başarı gösterebilir miyiz dediğimizde bir yere kadar oluşturdu işte Fenerbahçe, Galatasaray'da bir çeyrek finale kadar geldiler. Ama bunun ilerisine gitmek çok zor. Çünkü aslında bizden saklanan veya taraftarın anlamadığı şey şu.
Tabii.
Yani bizim rakiplerimiz evrensel rakiplerimiz var. Dünyada tüm meslekler evrenseldir ama evrensel, mesela ben inşaat mühendisiyim. Evrensel bir rakibim Türkiye'de çok azdır inşaat mühendisi. Doktorların da çok azdır, eczacıların da çok azdır, mobilyacıların da çok azdır. Nerede evrensel rakiplerimiz var? Tekstil. Tekstil sektöründe bir markasal bir değerimiz var mı? Çok düşük.
Yok.
Şimdi futbol sektöründe gözden kaçan şu evrensel rakiplerimiz var. Yani bugün Real Madrid 16 yaşında bir çocuğu dünya para verip alıyor. Real Madrid gene bizim en değerli oyuncumuzu hiç çok önemli değil bir Arda Güler'i pat elimizden alıyor gidiyor. Yani bu rakiplerle uğraşmak, bunlarla başarılı olmak istiyorsak çok çok uzun vadeli bir plan yapmamız gerekiyor. Bu uzun vadeli plan nedir? Ülke değerlerimizi, insan kalitemizi, tamam mı? Önce çocuklarımızı aile olarak doğru yetiştirmemiz gerekiyor. Sonra onlara sokakta oynayabilecek alanlar yaratmamız gerekiyor. Sonra onların okulda da sadece futbol değil tüm branşlarda olabilecek bir eğitimden geçirmemiz. Sonra altyapılara 10 yıllık bir eğitimden geçirerek kendi değerlerimizi yetiştirmemiz gerekiyor ki uluslararası bir başarısı. Yoksa taşıma suyla işte Icardi'yi aldık, Torreira, bunların hepsi aslında gizlenen bir küçük şeyleri var. Yani sistemin içinden artık kulüpler Icardi bizim için artık istenen koşu kalitesinde değil, gitsin kardeşim dedikleri oyuncular. Yani pik yapmış, artık düşüş grafiğine girmiş ki Icardi geldiğinden beri çok da Türkiye uyum sağladı ve başarılı. Türkiye Ligi için veyahut da işte gerekli maçlarda evet Icardi değerli ve güçlü ve kaliteli bir oyuncu ama işte daha üst seviye çıktığımız zaman bu sefer fiziksel değerler önemli hale geliyor.
Mesela <clears throat> Galatasaray takımının Icardi'ye en çok ihtiyacı olduğu maçtı bence. Dünkü karşılaşma.
Yani Icardi'nin ikinci yarı geldiğinden beri oynadığı iyi bir maç çok hatırlamıyorum yani.
Hem mental açıdan. Evet.
Sürekli takım onun gol atması için uğraşıyor. Şöyle de düşünmek lazım.
Okan Hoca mesela Icardi ile biraz uğraşsam, yerine bir alternatif olsa, bir rekabet olsa belki oyuncu birazcık daha buna direnç gösterebilir. Yani oynamak için çaba sarf edebilir. Bakın Muslera 15 yıldır Türkiye'de hemen hemen. Arkasında da hiç güçlü bir rakip getirmediler. Ona rağmen Muslera profesyonellik anlamında aile yapısı olarak baktığımız zaman çok daha standart ve bilincinde. Biz mesela özellikle dernekle ilgili olarak 3 yıldır çalışmalarımızda şunu gördük ki oyuncuların şunu bilmesi lazım. Sistemde değerli olan futboldur. Sonra kulüplerdir, sonra futbolcudur. Futbolcu da bu süreçte 20 yıl buradan para kazanabilir eğer futbolcu olarak. Kendini değerli hissetmeye başlarsa ki Icardi bence bunu, yani ailesi, çocukları, sosyal medya tarafından baktığımızda yani kendinin vazgeçilmez ve değerli olduğunu düşünen her oyuncu bu düşüşü erken yaşayacak. Yani Muslera'ya baktığımızda aile yapısı olarak, çalışma arzusu olarak rekabette olmamasına rağmen 15 yıldır sistemde çok az defo verdi.
Evet.
Çok az bir düşüş yaşadı. Yani Icardi de uluslararası bir oyuncu ama bu kadar onu seven 30 milyon taraftarı olan veya 40 milyon taraftarı olan bir Galatasaray ve
Sadece Galatasaray taraftarı da değil bu arada. Yani Beşiktaşlısının da sempatisi var.
evet. Evet.
Fenerbahçeli çocukların da özellikle Trabzonluların da hani bayağı kitlesi olan.
Aslında iyi bir Icardi'ye baktığımızdan sahada mesela baktığımız zaman çok pozitif enerji veren bir oyuncu. Yani hakemle dalaşmayan, rakiple dalaşmayan ki bütün sahaya Galatasaray'la maça çıkan her stoperin düşüncesi nedir? Icardi'yi hareket ettirmemek. Değil mi? Sürekli onu tutmak, onun koşmasını engellemek. Bak şu ana kadar seninle konuştuktan sonra şunu düşündüm. Gerçekten Icardi bu anlamda hiç dışarıya şey vermedi. Yani aslında oyuncu olarak pozitif. Yani sadece Galatasaray'ın senin dediğin gibi tüm takımların sevdiği bir oyuncu.
Ben dışarıda da birkaç kez aynı ortamda bulunma fırsatı yakaladım Icardi ile. Çocuklara karşı çok büyük sempatisi var. Yani onun da yaklaşımı da ve diğer dışarıdaki insanlara karşı olsun, güler yüzü olsun. Hani Türk halkını da çok sevmiş durumdaydı yani. Ama son 3-4 haftalık o surat ifadesi gitmiş gibi yani Icardi, yani Türkiye'de değilmiş gibi yani kafa.
İşte az önce söyledim ya. Yani ben değerliyim. Bugün Sneijder Icardi kadar sevilmiş bir oyuncu değil mi? Şu an Sneijder'in bizim Türkiye'de bir değeri vardır ama bu değer belki de var olan değerinin 5'te 1'ine düşmüş durumdadır.
Evet. Tabii tabii, evet.
Yani fiziksel duruşuyla değil mi? Yani bizi değerli kılan nedir? Fiziksel özelliklerimiz ve sahada ürettiklerimiz. Icardi de bu anlamda şunu fark etmesi gerekiyor. Yani ben değerliyim. Çünkü futbolu çok iyi oynuyorum ya.
Evet.
Herkesten iyiyim. Tamam mı? Bunu kaybedersen yarın bir gün ki işte 40 milyonluk bir taraftar grubu da arkasında bu sevgiye de layık olması gerekiyor. Biz futbolcu olarak bunu anlamamız gerekiyor. Yani bizi değerli kılan futboldur.
Ve seyircidir. Bunun kıymetini bilmeliyiz. Burada olabildiğince bundan faydalanıp para kazanıp kalıcı bir iz bırakmamız gerekiyor. Çünkü bu kapı eğer Icardi burada olumlu bir şekilde ayrılırsa bu kapı ona her zaman açılır. Tıpkı Alex'in Türkiye'ye gelip yaratmış olduğu enerjiden sonra Alex eğer Brezilya'da şu an antrenörlük yapıyor, biraz başarılı olsun, mutlaka Fenerbahçe'nin kapısı ona bir gün açılacak ve diyecekler ki buyur başa gel, bizi takımımızı yönet.
Kesinlikle.
İşte bu gelecekteki kariyerini inşa etme anlamında da baktığımızda Icardi'nin bu anlamda Galatasaray'ın en kırılgan noktası bence Icardi ve hocanın da onu açıkçası kontrol edemediğini, ikna edemediğini veyahut da ikna edilmek istemiyor da olabilir Icardi, anladın mı? Bu zorlamaya gelmek istemiyor. Tabii bu arkadaki detayları açıkçası bilmiyoruz. Ama gerçek şu ki ikinci yarıdan beri Icardi fiziksel olarak hazır değil.
Evet hocam.
Öne doğru koşarken zorlanıyor. Dokunacağı toplara dokunuyor. Geçen hafta da mesela birkaç kafa topu vardı. Normalde hepsini atardı yani.
Evet.
Ben vursam tamam diyeceğim ama o vurdu mu atıyordu.
Fizik olarak da çok iyi durmadı. Evet.
Niye atmıyor? Burada fiziksel bir eksiklik var. Yani bir insana bir kilo fazla bile, yani bir kiloluk bir domatesi vereyim koş dediğinde bu senin dengeni bozabilir. Bunun düzelmesi gerekiyor. Zaten böyle bir oyuncunun arkasına bir oyuncu getirmek de çok zor. Yok öyle de bir oyuncu. İşte ne yapacaksın? O zaman kaybetmemen. Bence Okan Buruk da bunu. Yani Icardi'yi kaybetmemek. Çünkü Icardi'yi kaybederse şampiyonluğu da kaybedebilir. Bence. O düşünceden dolayı da Icardi'ye bence taviz veriliyor olabilir.
Kesinlikle. Evet hocam. Evet, Galatasaray eklemek istediğin bir şey var mı hocam? Galatasaray noktasına bir virgül koyacağım. Fenerbahçe ile devam edeceğim.
Evet, şimdi Galatasaray bence Şampiyonlar Ligi'nde çok güzel bir mücadele, özverili bir mücadele gösterdi. Hepsine teşekkür ediyoruz. Çünkü bize bu heyecanı yaşattı. Ama çok üst seviyede bir şansı da var. Şanssızlık ve şans olarak şunu görüyorum. Grubunda çok isim olarak iyi takımlar olmasına rağmen sezon olarak kötü takımlarla karşı. Yani bugün United çok şey bir takım, isim olarak geçmişi olan bir takım olmasına rağmen bugün baktığımızda gerekli şeyi İngiltere Ligi'nde göstermiyor. Bayern Münih de aynı şekilde son haftalarda yerle bir oldu.
Evet.
Yani bunlarla iyi mücadele etti ama sonunu getirme anlamında biraz tabii ki zorlandı. Ve aslında elenmesine sebep olan takımlar büyük takımlar değil. Galatasaray büyük takımlara karşı daha özverili, daha motivasyon bilinciyle oynuyor. Çünkü o arenaya çıktığında United maçına çıkan bir Galatasaray oyuncusu o arenada izlenirlik oranının arttığını bildiği için evet, evet.
Manchester'dan alınan 4 puan var.
Ama kime elendiler? Kopenhag'a.
Kopenhag.
Yani Kopenhag'da aslına bakarsan bir nevi bir Prag takımı gibiydi. Biz kendi seviyemizin altında olduğunu düşündüğümüz rakiplerle oynadığımız zaman mental olarak biraz sanki seviyemizi biraz aşağıya çekiyoruz. Yani nasıl olsa bunu eleriz. Böyle bir şey yok.
Evet.
Artık dünyada bütün takımlar birbirine çok yaklaştı. O yüzden eskisi gibi değil. Eskiden böyle işte Moldova ile oynuyorsun, yok Azerbaycan'la oynuyorsun, yok işte Gürcistan'la oynuyorsun. Bunlara 8-9 atarız diyordu. Şimdi öyle değil. Şimdi herkes bir şekilde futbolu öğrendi ve her maçın bir değeri var. Galatasaray burada bu serüveni yakışmayacak bir final yaptı bence. Buraya kadar gelirken gerçekten özverili bir Galatasaray vardı. Ama Prag takımına da eleyebilecek bir Galatasaray var. Dünkü oyunu çok kötüydü.
Bence de.
Kim kötüydü diye baktığımızda tüm oyuncu grubu. Ben dün birkaç kişiyle konuştum. Yani şurada iyi diyebileceğimiz bir oyuncu var mı? Yani ben görmedim. Yani belki savunma oyuncularımız birazcık daha iki göbekteki oyuncular özveriliydi ama yine onlar da oyunu tamamlamak, yardımlaşma anlamında sıkıntılıydı ve bütünlük yoktu ve Galatasaray elendi.
Belki Muslera olabilir. Davinson da çok çabaladı. Evet. Evet hocam, Galatasaray'ı noktalıyoruz. Belki de Galatasaray taraftarına dün akşamki karşılaşmayla ilgili 10 tane taraftarı çevirsek sorsak 9'u inanmazdı herhalde Galatasaray'ın Sparta Prag'a. Hani 1-0 avantajlı, hani bir skor önde gidip biliyorsunuz gol kanununda kalktı artık. 1,5 gol sayılmıyor. Deplasman golü kuralı kalktı.
Evet, evet.
O sebeple tabii ki Galatasaray'a da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Artık onlar da daha çok lige fokuslanacak sarı kırmızılı ekip.